Günlük belirlenen değerler maalesef ki bizim ihtiyacımız olan değerlerin çok çok altında. E zaten toprak da çok fakir. E, yani gıdalar eskisi gibi işte bir sebze yediğimizde ya da bir et yediğimizde eskisi kadar vitamin mineral alamıyoruz. Çünkü topraklar fakirleştirilmiş, gıdalarımız da oynanmış. İşte G D O'lu, modifiyeli ne derseniz var zaten. Hele bu paketli gıdaları tüketiyorsak içerisine yani bizim ihtiyacımız olmayan her şey, işte şeker koyulmuş, buna bağımlı oluyoruz. Katkı maddeleri koyulmuş, bizi hasta ediyor. Yani bu şekilde düşün. Ee, o yüzden biz ister istemez bazen gıda takviyelerine ihtiyaç duyuyoruz. Ama tabii ki rastgele kullanmıyoruz. Çünkü testler var. Testlere bakmamız gerekiyor bazen. Eğer özellikle bir hastalığımız varsa ya da işte koronadan korunmak istiyorsak e, mutlaka testlere bakmamız gerekiyor. Ama e, bu sağlık kuruluşlarında belirlenen sınırlar maalesef ki <laughs> pek doğru değil. Yani bilimsel çalışmaya baktığımız zaman e, mesela birisi işte vitamin D geliyor, yirminin üzerinde normal deniliyor. Aslında sürünüyor. Yani bir bilimsel çalışmaya baktığımız zaman e, evet hani bir tane şey paylaşmıştım. Her on kişiden dokuz kişi koronadan ölüyorsa vitamin D eksikliği var. Hani Endonezya'da böyle bir çalışma yapılmış. Sonra bilimsel çalışma ortadan kaldırıldı ne hikmetse. Ee, ama başka çalışmalara baktığımız zaman da neden vitamin D eksikliği olan kişiler koronadan ölüyor? Hani buna baktığım zaman çünkü vitamin D bizim hormonal metabolizmamızda rol alıyor örneğin. İşte angiotensin dediğimiz bir hormon var. Bunun metabolizmasını bozuyor. Bu bozulduğu zaman e, yüksek tansiyon başlıyor, kolesterol başlıyor, işte kalp damar hastalıkları başlıyor. E, kalp damar hastası olan biri zaten kronik hasta. E, kim ölüyordu koronadan? Kronik hastalar. Vitamin D bu şekilde işte rol alıyor birincisi. İkincisi de bağışıklık sistemiyle ilgili bilgilere baktığımız zaman bağışıklık sistemini güçlendirici bir etkisi var vitamin D'nin. İkincisi televizyonlarda çok sık duyduğumuz bir şey var. Sitokin fırtınası. İşte hep duyuyoruz değil mi? Ee, işte sitokin fırtınası dediğimiz şey de işte bizim bağışıklık sistemimizin e, böyle ön safhada savaşan askerleri var. İşte makrofaj diyoruz biz bunlara bağışıklık sisteminde. E, diyelim ki vücudumuza toksinler giriyor ama elini kolunu sallayarak giremez normalde. Çünkü bizim savunma sistemimiz bunları imha ediyor. Yani aslında yüzyıllardır e, var böyle salgınlar. Bazı kişiler ölüyor, bazı kişilerde bir şey olmuyor. Yani şu anda olduğu gibi kimimizin burnu bile akmıyor, hiç haberimiz bile olmuyor, gelip geçiyor. Çünkü bu bağışıklık sistemiyle ilgili. İşte vitamin D, sitokin...
Ya burada şey, vitamin D'yi unutma. Mesela şu çok enteresan geliyor bana. Aynı evde koronavirüs hastası oluyor.
Evet.
Yani aynı evdeler yani ve bulaşmıyor mesela.
Hı hı.
Hani bu da bundan mı? Bunun mu göstergesi dediğin şey mi?
Yani Aslında çoklu faktörler var. İşte bunlardan bir tanesi vitamin D. Bağışıklık sistemimiz, duygusal stres, belki biri aşk acısı çekiyor, <laughs> duygusal stres altında ya da işte işle ilgili bir sorunu var. Ne oluyor? Kortizol yükseliyor mesela. Yani vücut vitamin D'yi daha hızlı tüketiyor. İşte bir tanesi takviye kullanıyor, diğeri önemsemiyor. Bir tanesi sebze tüketiyor, diğeri önemsemiyor. Yani aynı evde hepimiz aynı şekilde beslenmiyoruz ya da aynı şekilde beslensek bile e, duygularımız farklı olabiliyor ya da genetik aktarımlarımız da farklı olabiliyor. Yani aslında çoklu sistemler var. Yani tek bir şeye bağlı değil bu. İşte o yüzden bugün bağışıklık sistemimizi bütünsel olarak nasıl koruyacağız? Çünkü tek bir şey değil bu. Hani vitamin D sadece bunlardan bir tanesi. Ama bizim bütünsel şekilde korunmamız gerekiyor. Ve bugün anlattığım şeylerde sadece koronadan korunmak değil olay. Benim bu anlattığımı uygulayanlar aslında bütün hastalıklardan, tüm kronik hastalıklardan korunmuş olacak. Ve varsa bir hastalığı aslında iyileşme gözlemleyecek bir süre sonra.
İnanılmaz, inanılmaz. Çok önemli. Peki dur, vitamin D'yi ama bitirmeden bir şey soracağım.
Bitirmedim.
Vitamin D, D önemli çünkü söylediğin şeyi paylaşımında görebilirler.
Hı hı.
Ee, koronadan on kişinin dokuzunda vitamin D eksikliği var.
Evet.
Endonezya'da yapılan çalışma.
Hı hı.
Ne hikmet?
Bir tane başka bir çalışma da var. Observational study dediğimiz gözlemsel e, çalışmalar. Yani klinikte gözlemleyen kişiler var. Bu şekilde de çalışmalar var. O Endonezya'dakini kaldırmışlar PubMed'den. Hani onu bulamayabilirler. Önce yayınlandı, kabul edildi. Sonradan <laughs> vazgeçildi. Çünkü insanlar panik oluyor. Vitamin D düşükse ölebilirim gibisinden. Ama şöyle bir şey var. E, şimdi yetersizlikle çok eksiklik arasında bir fark var. Şimdi normal sınırı yetmiş ile seksen arası olması gerekiyor vitamin D testlere baktığımız zaman. Ama birinin on yirmilerde yani aşırı düşükse işte o kişiler kanser, otoimmün, aklınıza gelebilecek tüm hastalıkların riski altındalar.
Hı.
Sadece korona değil yani olay. Hani
Şimdi ben gittim vitamin D'me baktırdım. Kaç olması lazım?
hı hı.
En az kaç olursa benim için iyi?
En az, en az yetmiş, en az, en az üzerinde olması gerekiyor.
yetmiş. En az yetmiş. yetmişin altındaysa ne yapayım? Doktoruma gideyim, bana ilaç mı ver diyeyim? Direkt eczaneden mi alayım? Nasıl olacak?
Yani şimdi bu aralar herkesi test yapmıyorlar biliyoruz ki. Ee, eğer test yaptırma imkanları yoksa şöyle her on kiloya bin E U şeklinde kullanabilirler takviye. bin E U her on kilo, yani altmış kiloysam ona göre altı bin E U artı K iki vitaminiyle beraber almam gerekiyor ki hücrelerime bunlar gidebilsinler.
K iki ile beraber. E U nedir ya? Damla mı yani mesela?
Yani inter, aynen National Unit, yani uluslararası değer anlamına geliyor.
Bir damla bir E U. yetmişin altındaysa altı damla altmış kiloya, değil mi? on kiloya bir damla gibi e, dedi.
on kiloya bir damla.
Aynen. Yani bin I U.
alabilirsiniz ve K iki ile alabilirsiniz ama tabii ki bir test yaptırsanız mümkünse eğer e, çok daha iyi olur diyor Yasemin, değil mi?
Aynen. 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 Çünkü testlerde bazen e, zannettiğimizden çok düşükse o alt, mesela altmış kiloya altı bile yetmez. Çünkü ben benimki çok düşükmüş, benim haberim yoktu.
Hmm.
İşte çok yorgunluk hissettiğimde anladım, test yaptırmaya gittim. Ve ben takviye kullanmama rağmen kırk altı gibi bir şey çıktı. Yani takviyeye rağmen kırk altı çıkmış ve ben çok yorgun hissediyordum.
Takviyeye rağmen.
Artık danışanlarım bir soru sorduğunda kendimi inanılmaz yorgun hissediyordum. Hani cevap verecek güç bulamıyordum. Sonra hemen test yaptırdım. Hani baktım eksiklikler var. İyot, selenyum eksik, işte demir eksik, o eksik, bu eksik. Onları tamamlayınca tekrar kendime döndüm yani. Bu çok önemli bir şey. Hani terapistsin diye sana şey sağlamıyor. Yani hepimizin arada bir test yaptırması gerekiyor.
Peki şimdi koronaya geri döneceğiz ama test yaptıralım, neye baktıralım?
Hı hı.
Vitamin D bir o zaman. Madde madde gidelim. Diyorsun ki ya çok güzel bu arada. Sadece korona değil, bütün hastalıklara karşı korunmanın formülünü veriyor bize Yasemin.
Aynen.
Değil mi?
Aynen. Yani aslında zaten e, bağışıklık güçlüyse, biz dengedeysek koronadan da korunacağız, diğer hastalıklardan da. Yani bu şekilde.
İşte bu. Vitamin D'me baktırdım. Sonra sırada ne önemli benim için? Bir uyanış videosuyla daha karşınızdayım. Pek çok konuda aldatılıyoruz. Pek çok konuda gerçekle görünen arasında dağlar kadar fark var. Ve ne yazık ki o konulardan biri de sağlığımız.
Koronadan korunmak istiyorsak mutlaka testlere bakmamız gerekiyor. Ama bu sağlık kuruluşlarında belirlenen sınırlar maalesef ki pek doğru değil. Neden vitamin D eksikliği olan kişiler koronadan ölüyor? Hani buna baktığım zaman
Vitamin D'me baktırdım. Sonra sırada ne önemli benim için?
birinin iyotu düşükse kanser riski altındadır. Bugün anlattığım şeylerde sadece koronadan korunmak değil olay. Benim bu anlattığımı uygulayanlar aslında bütün hastalıklardan, tüm kronik hastalıklardan korunmuş olacak.